Hepinize tekrar merhabalar. Yeni bir arıza çözümüyle karşınızdayım. Demirdöküm termosifonlarımızda F3 arızası oluştuğu zaman ne yapacağız? Bunun hakkında bilgi vereceğim size. Demirdöküm termosifonlarımızda F3 arızası olduğu zaman ya servisi arıyoruz ya da basit bir çözüm var. Bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istedim. Termosifonumuzu gördüğünüz gibi kapatsanız dahi kapanmıyor. F3 arızası gitmiyor. Sigortayı kapatsanız da gitmiyor. Bunun için termosifonumuzun alt kısmında şurada kapak tırnaklı bir şekilde çok kolay iki tane vidamız var. Şu alanda vidalarımızı söküyoruz. Bu alan meydana çıkıyor. Bu alanda hemen şurada bir tane reset düğmemiz var. Bu düğmeye bastığımız zaman arızamız giderilecektir arkadaşlar. Bunun için çalışıyor olması lazım. Termosifonumuzun kapatmamız gerekiyor. Kapatmadan sadece bu alandaki düğmeye basıyoruz. Evet, düğmeye bastık. Gördüğünüz gibi F3 arızamız geçti. Termosifonumuzun derecesini yükseltiyoruz. Bakalım çalışacak mı? Evet, ısıtmaya başladı gördüğünüz gibi. Devreye girdi, 60 dereceden başlıyor ısıtmaya. Arızamızın çözümü bu kadar basit. Kolay bir şekilde yapacağınızı düşünüyorum. Tekrar göstereyim. Tam şurada arkadaşlar bir tane küçük bir çentik var. İçeri doğru. Ortam ışığı biraz müsait olmadığı için gösteremedim sizlere tam net. Söktüğünüz zaman zaten görürsünüz. Tam şurada küçük bir çentik var. Oraya basıyoruz. Basar basmaz reset diyor ve F3 arızasından kurtuluyoruz. Kolay bir şekilde çalıştırıyoruz. Evet. Geriye kalan sadece şuradaki iki vidayı önce baş tarafı oturtturduktan sonra şu iki vidayı sıktıktan sonra işlemimiz tamamlanmış olacak. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.